Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bigfoot Monster Hunter oynuyoruz. Yani şey al şey yapmaca e, şey yapmaca. Allah Allah. Bak bunda sıçtık. Bunu hemen bunu yapabilirim. Ben bunu Android yükledim. Az çıktı. Şu an kamera var mı? Nereden bile kaçmak istiyorum. Oğlum çok silah kalalım. Yanımda şey var. Hemen dikkat et. Her şey almam gerek, her şey almam. Evet. Çıkar mısın lütfen? Ses. Gel. Ha, kamera, kamera. Siktim. Onun sikim ya. Hemen de geldi. Ödüm koptu lan. Koşma nedir ama? Şu ses yani geldiğini hitap ediyor. Anladınız mı? Ananı korktum, öyle hemen geldi. Bu neymiş ana ana. Haritaya bastım.
Siktir. Lan bu hemen de geliyor. Ben şimdi evden çıkıyorum, bu geri geliyor. Bir dakika, ben bunun bir videosunu izleyeceğim. Sonra, sonra açacağım. Arkadaşlar ben şimdi izledim. Ee, bize vurunca hemen kaçıyoruz zaten. Ee, bize bir plan kurmamız gerekiyor. Bir dakika. Ee, tamam bir dakika. Ne yapayım, sonra şuraya istedim. Ee, gidelim. Bakın bir tane plan yapmamız acayip gerekiyor. Gerek. Gerek. Şimdi ben buraya girdim. Evet. Aa, Freddy maskesi. Bak şimdi ee, ya ben yanlış şey girmişim lan abi. Bu kadar. Şuna gidelim. Dur lan şuna da bir bakayım. Ana bunlar da mı vardı? Ananı. Kedi ya buna kedisi. Her orospu. Tamam lan tamam. Tamam lan ben de niye oynuyorum lan, çık şuradan. Çık. Lan lan bunu koydum. Şimdi mesela bu benim, tamam mı? Ee, şurada koca ayak diyelim. Bunu silah olarak kullanacağım.
Ne kullanıyorsun?
Şey. Koca ayak için plan yapıyorum. Onu öldürmeliyiz. Onlar o koca ayak her şeyi kaçırıyor. İnsan bile kaçırıyor bak. Şunu aldım.
Bu oyunu kaç kişi oynadı ya? Şu, şunu şöyle tıs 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 tıs. Bak ben evden çıkacağım. Şunu dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika ben açacağım. Bir tane ev yapacağım. Buradan vazgeçtim. Tamam bir bakalım ya şu filme. Çok merak ettim. Tamam. Ee, şimdi ben e, bunu kamera olarak kullanacağım ama biraz küçülsem ben. Ha, küçük kamera olur. Ha, e, bu şimdi şuraya dizeceğim. Ne? Sonra gidiyorum, tamam mı? Eve gideceğim. Ee, o da beni fark etmeyecek. Anladınız mı? O beni fark etmeyecek. Sonra kameraya şöyle bir bakacağım. <coughs> Kameraya şöyle bir bakış sağlarsa şöyle bir bakış sağlayacak herhalde. Ben bir yere alarm bırakacağım. Duri duri du bani ba ba ba. Video var. Bir dakika, bir film hazırlayacağım. Bir film hazırlayacağım. Tamam, filmi yaptım. Güzel oldu ya, bayağı da güzel oldu. İzleyin, görün. Ben de size gerçek anlamlarını anlatacağım.
Bakın şimdi bunlar isteyin ben bağıracağım şuradan. Yere düşeceğim. Onu sopayla şey yapacağım. Döveceğim. Sonra silah alacağım. Ee, vuracağım. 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 Onun kanı çıkacak. Tamam, bitti. O da ölecek. Ben de şeyleri bulmuş olacağım. Tamam mı? Şimdi herhalde öyle başlayabiliriz. <coughs> Herhalde. Ama daha bitmedi. Daha bitmedi. Daha video bitmedi. Orada.
Ya oynama yaralı, oynama kanıyor.
Sen şey anlatacağım. Anlattığım şeyleri anlatmayacağım tabii. Tamam, bilmiyorum. Çıksın. Şimdi ben o yere düşecek. Ben oradan bağıracağım. Yere atlayacağım. Onu sopayla döveceğim. Sonra silah alıp onu öldüreceğim. Ee, bir dakika. Ee, tamam tamam. Ee, sonra da tekrar vuracağım. O zaten bana vurdu. Bana çok vurduğunda öleceğim. Ama bana bir kez vurduğunda hemen kaçmış olacak. Ama daha bitmedi video. Tamam. O da olacak. Dolsun gel. Zekalı. Anne bana artık sarıyla. Sarıyla ver. Aç aç. Anlattığım şeyleri anlatmayacağım. Çünkü nokta.
Evet tamam şimdi tamam bunlar değil. Bunlar tamam yaklaşıyor yaklaşıyor. O zaten bana vurduğunda şey olacak. Sonra o bana vurduğunda hemen kaçmış olacak zaten. Şimdi oyuna geri gelebiliriz. Ya da ben videonun sonuna gireyim. Ee, şey olsun. Onu da sonra çekeceğim. Ya da akşam çekeceğim. Akşamı ya da sonrayı bekleyin.